Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bir dakika durun. Kardeşim konuşuyor. Kardeşimle konuşmam bit Kardeşimle konuşmam bitti arkadaşlar. Şimdi taktik yapıp büyük kutuyla mega kutu açacağım. Hemen Byron taktik yapacağım. Ben Byron çıkmasını istiyorum. Byron nerede? Burada.
Have a free taste of doom.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
I will find you. Potential satisfaction guaranteed. I will find you.
Buradan bir sürü kez dokunacağım. Bu kadar yeter. Tamam başka. Şimdi buraya bildiğim kodların hepsini yazacağım. Kaynaklar. Landi. Landi'yi herkes bilir. Başka ne vardı? Rosetman. Ben. Oyun gemisi vardı. Oyun gemisi. M M A. Benim bildiğim bir sürü kod yok. Başka ne vardı? Adam. Joker. Son olarak Lucas. Açmaya başlıyorum. Büyük kutu, büyük kutu. Çıkmadı. üç alanına kadar altı yazar. beş yazarsa da video YouTube açacağım. altı yazdı. Arkadaşlar altı yazdı. Kardeşim kardeşim dokun dokunacak dokunduracaktım da. altı yazdım. Son bir kalınca hemen getireceğim. Arkadaşlar son bir. Bibi çıktı. Bibi. Yes be. Sonunda karakter. Sonunda karakter. İşte bu. Yes. Oh. Görüşürüz arkadaşlar. İlk önce Bibi ile bir tur oynayayım. Güzel. Kapatmayacağım videoyu. İlk önce Bibi ile bir tur oynayacağım. Arkadaşlar Bibi çıktı. İnanamıyorum. Piper'ı yükselteceğim.
I'm sugar and spice.
What does this button do?
Ben Bibi'yle oynayacaktım ya. En aşağı inelim. Bibi! Bibi burada. Aa! Bibi burada. Arkadaşlar. Bibi çıktı. Aa. Orada doğmak kötü oldu. Lan ben niye ortadayım? Ben niye ortadayım? Lan niye? Kimseye vurmuyorum ben ya. Bedava. Ha ben öleceğim ki. Tutulara. Senin ben tutu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.